Sabahı temizlik yaptığım gündü. Hemen kalkıp raflarımın içini boşalttım. Sonra hemen temizliğe başladım. Birinci rafımın temizliğini yapalım. Çok az mendile sabun damlattım ve şu parıldamaya bakın. Harika. İkinci katı yapalım. İkinci mendilimle ikinci katımı yapıyorum. İkinci kat da bittiğine göre üçüncü mendile gerek yok. İkinci katın mendiliyle yapmıyorum tabii ki. Üçüncü kat mendiliyle üçüncü katımı yapıyorum. Yaptım. Dördüncü katımı da üçüncü katın mendiliyle yapıyorum. Ki bir mendilim kalsın. Bu şekilde temizliyoruz. Kazıyorum ve çıktı leke. Kazı kazı kazı. Çıkıyor. Ve son olarak dördüncü katın mendiliyle her katın duvarlarını yapıyorum. Böyle bir tarafı ahşap olsun istemiştim. Gerçekten bir tarafı ahşap ve ahşap beni çok mutlu eden bir şey. Eşya ya da başka bir şey. Renk diyebilirim. Ahşap beni mutlu ediyor. O yüzden böyle ahşaptan bir tarafı yapmak istedim. Diğer tarafları da beyaz yaptım. Çünkü beyaz da beni yansıtıyor. Bir şekilde yaptıktan sonra bütün ahşapları yapıyoruz. Buradakini pek fazla yapmayacağım ama yapıyorum. Sonra bunların hepsinin üstünden bir kez peçeteyle geçiyorum.
Bunları çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ahşaba bir şey yapınca ahşaba hiçbir şekilde zarar vermiyor. Bu beni çok mutlu ediyor ve ahşap yani böyle sen kaptaymış bir gibi bir his veriyor arkadaşlar. Bütün hepsini sildim. Şimdi üstlerinden peçeteyle geçip geliyorum. Peçeteyle sildim. Şimdi düzenleme vakti. En alt kat. İlk önce en alt kat ahşap zeminini en alt katı yapmak istiyorum. Evet, o yüzden siz beni buradan izleyeceksiniz. Arkadaşlar. Kamerayı elimle tutmuyorum bu arada. Şu, şu andan itibaren kamerayı elimde tut. Yerine buraya koyuyorum. Siz de beni güzel bir şekilde izliyorsunuz. Evet, buraya makyaj rafı yapacağım. Makyaj rafı yapmak için ilk önce buna ihtiyacım var. Bir set gördüğünüz gibi. Bu seti tam şuraya yerleştireceğim. Burada. Nereye yerleştireceğim? Şöyle göstereyim. Buraya yerleştireceğim. Seti. Zaten gözüküyor. Evet. Şimdi bir taraklı aynamız var. Şu şekilde. Bunu yerleştirelim. Tam bunun önüne şekilde yerleştireceğim. Başka neyimiz varmış? Kocaman demeyeceğim ama orta boyutlarında şu şekilde bir rafım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası boş. Burada şey var. Burada da böyle küçük minyatür. Neyse. Şöyle bir daha ben şunu evet. Altına buraya. Şöyle. Öyle bırakacak şekilde buraya. Evet, her bu şekilde.
Arkadaşlar nasıl yapılıyor? Bilenler varsa yorumlara. Bu şekilde mi? Hı. Bu şekilde buraya taktı. Bunu buraya. Bu şekilde. Hı. Böyle tutacağız. Bakın. Sonra düşüyor. Ne düşüyor bacı? Tutmasak bu düşüyor. Allah Allah. Arkadaşlar ben bunu bir yapıp geleyim. Arkadaşlar bu aldığımızdan beri böyle. Ye bunu da kayıp. Ben sırasına yeni aldım. Makyaj malzemesi geldi ve katı ve tam bu şekilde koymak istiyorum. Bu şekilde çok tatlış duracak. Eminim. Yavaş yavaş burayı katı düzenliyorum. Buraya da bunu koyacağım. Bu şekilde yan şekil. Çok tatlı. Gerçekten çok güzel durdu. Evet. Buraya da bunu koyuyorum. Bu şekilde ona yapışık bir şekilde. Buraya bu aynamı yerleştiriyorum. Bu şekil. Harika. Buradan bir şey istediğim zaman ne yapacağım ben? Önde boş olacak şekilde şöyle aynamı yerleştiriyorum. Bu şekil. Bu şekil olmazsa da şu şekilde yakından. Bu şekilde yerleştirdim. Evet. Evet arkadaşlar, burada tatlış tatlış bunumuz var. Hemen bunu da yerleştiriyorum ve ikinci katıma geçiyorum. Yani buraya. Siz burayı görün diye ben neler neler yapıyorum arkadaşlar. O katı sırf görün diye. Sırf görün diye neler yapıyorum acaba? Hiç haberiniz yok. Bakıyorum. Göremiyorsunuz. Allah Allah. Ne yapacağız biz? Heh. Görmeniz için bir yol biliyorum. Evet.
Bu bunu koyalım. Görüyorsunuz mu? Son bir şey daha koyarsak göreceksiniz. Çok yakındayız. Daha yakın aşkolar göreceksiniz. Tam ikinci katı. Evet. Evet. Güzel. Bunu da aldık. Buraya koyduk. Bunu yaptık. Heh. Görüyorsunuz artık ikinci katı. Evet. Bu şekilde artık görüyorsunuz. Hemen arkadaşlar ikinci kattayız. İkinci kata bütün bu defterlerimi yerleştireceğim. Buraya küçük bu defterimden başlıyorum. Bu defterimden başlıyorum. Küçük daha benim bayağı defterim var ama şu an bulunamadılar. O yüzden küçük olarak bundan devam ediyoruz. Sayfaları bu şekilde mor. Arkası da bu şekilde. Bu defterimizi de buraya yerleştirdik. Şimdi büyük defterlere geçiyorum. Büyük dediğim bu şekilde. Bunu buraya koyuyorum. Bu şekilde se- en sevdiğim böyle bir defterim var arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum çok fazla. Bakar mısınız? Şurada sular var. Ve ben bu sularla oynuyorum. Çok eğlenceli. Bunun teker teker sayfalarını ben yazdım. Tam yüz dört sayfalı. Ha, bu arada arkası da şu şekilde. Evet. Diğer izini de göstermeyi unutmuşum. Bu şekilde bir şey var. Burayı açıyorsunuz. Sonra buradan post-it kağıtları var. Bir sürü post-it var. Bu şekilde normal sayfalı bir kitap. Burada da arka sayfada post-it yok. Ahşap desenli ve şöyle kartuş gibi kalpli. Şu şekilde en alta bunu, bir üstüne bunu. Evet. Ee, onun üstüne bir tane var mı? Koyacak şeyimiz, şeyimiz, defterimiz.
Heh, varmış arkadaşlar. İşte burada. Bu benim günlüğüm. Bunu da hemen tüylü günlüğümü koyayım. Aa bakın. Bu kremili defter. Bunun videosu yok ama göstermeyeyim. Göstereyim şöyle. Böyle kremi çıkartmaları var. Ben sonra bunun için ayrı video yapacağım. Ee, orada daha iyi izleyebilirsiniz ve tabii ki de kremi çıkartmalarını da unutmamalıyım. Üstüne de bu kremi çıkartmalarını koyuyorum. En üstte de bu benim duvarıma takılacak iki aynayı koyuyorum. Çok tatlılar gerçekten. Tamam. Böyle tatlısın tatlı şeylerim var. Bunlardan koyuyorum. Üstüne böyle bir örtüm var. Bu örtüyü koyacağım. Katlayıp. Bu şekilde örtüyü katlayıp koyuyorum. Tamam, çok tatlı. Bir de kalem kutuları koyuyorum. Üç katlı kalem kutu. Bir katlı bir tane kalem kutu normal düz. Sade. Normal kalem kutu. İki cırt cırtlı kalem kutu Barbie'li. Ve son olarak bir tane daha kalem kutum vardı benim. Nerede acaba o kalem kutusu? Şu an bulamadım. Ama arkadaşlar bu iki şeyi koymayı unutmuşuz, fırçayı. Hemen koyayım. Güzel. Stickerlı defter kendim yapmıştım. Koyduk. Tamam. Sıcak bastı yemin ederim. Buraya kalemliklerimi koyacağım. Üçüncü rafa. Son halini zaten size göstereceğim. O yüzden şu an görmüyorsunuz ama üçüncü rafa kalem kutuları koyuyorum. Tamam. Bir de bir kalem kutusu.
Evet, bu kalem kutu var sırada. Ve sırada da bu küçük kalemler. Bu ikisi bu kalpli kutu. Buraya da bunu koyduk. Buraya onu koyuyorum. Dördüncü rafıma. Yemin ederim sıcak çok fena basıyor arkadaşlar. İstanbul'da otuz sekiz derece. Ve ben tam o gün pazartesi yani bunu yaptım. Ama inanamıyorum. Anladınız mı? Ben inanamıyorum yani. İllallah ettim. Temizliği yapacağım diye. Kış olsa çok güzel olurdu temizlik. Daha soğuk soğuk o yapardık valla. Ama yazayı temizlik hiç yapmıyorlar arkadaşlar. Hiç yapmayın bence. Yazayı temizlik. Burada çok e, soru sorulacaktır. Bu poşet, bu poşette ne var? Göstereceğim arkadaşlar ama videonun en sonunda göstereceğim. Videoyu lütfen izleyin baştan sona kadar ki görebilsin, görebilin. Burada küçük elmalı ve telefon şeklinde küpe var. Bunları da koyalım. Sıcak bastı. Çok fena sıcak basıyor burada arkadaşlar. Sizin ülkenizde nasıl? Türkiye'de yaşıyorsanız ve İstanbul, İstanbul'da yaşıyorsanız bu sıcağı bilirsiniz. Ama Türkiye'de yaşamıyorsanız bilmeyebilirsiniz. Ama çok fena sıcak bastı şu an. Bir de temizlik yapıyorum. Yani çok alevliyim şu an. Yanıyorum. Yani bir dokunsanız bana terden, yani terden suyu, suyum yani ben. Soğuk soğusa da içsek valla. Hastayım. Bir de hasta hasta temizlik yapıyorum. Hı. Hiç. Hiç gitmedi bu hasta yapmak. Bu hasta hasta temizlik yapmak Doğruyu söyleyeceğim, bana gitmedi arkadaşlar. Ama bence çok tatlı oldu. Her hafta bu temizliği yaparsam benim pertim çıkar. Benden söylemesi bana. Sizin de pertiniz çıkabilir. Çok dikkatli olmanız lazım. Pertiniz çıkmasın. Çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü pertiniz çıkıyor mu diyorsunuz ama çıkıyor. Şu an o kadar terliyim ki ama kamerada gözükmüyor. Niye bilmiyorum. Evet. Şimdi bunları üçüncü kata yerleştireceğiz. Yerleştirdim. Şimdi bu bir sürü tonlarca keçeli kalemi yerleştireceğim. Tonlarca keçeli ya. Gel bakayım. Yapışlan şunu. Bunun arasına girebiliyor musun? Şuraya giriyorsun. Oo! Bastı beni. Oo! Üf üf ya. Terden şu an koktu. Burası arkadaşlar. Kalemliği de yerleştirdim. Aa! Amanın! Şöyle tut bakayım sen şu kitapları. Aa, çok sıcak. Şöyle buz gibi su içsem hasta hasta yani arkadaşlar, düşündüklerime bakar mısın? Buz gibi su. Hastayım ve pastayım. Ve ben hala buz gibi su düşünüyorum gerçekten. Benim kafa gidik şu an arkadaşlar. Umarım sizin kafa gidik değildir. Bu videoyu izleseniz arkadaşlar. Temizlik. Bakın arkadaşlar. Alnıma bir peçete yapıştırıyorum. Şu an bu peçete elde olur. Şimdi bakalım ne kadar terleyeceğim. Peçete eriyip gidecek yani. Evet. Arkadaşlar doğru söylediğim bu arada. Peçete terden eriyip gider. Yemin ederim. Ama peçete düşüyor ya, yapış. Pastel. Pastel kutusunu atalım.
Bu şekilde küçük bir şey. Bu şekilde küçük bir şey. Bunları koyabilir miyim? Ivır zıvırları da arkadaşlar, ıvır zıvırları bizi şu şekilde şuraya ıvır zıvırlarımı bu şekilde buraya koyacağım arkadaşlar. Bunlar benim ıvır zıvırlarım. Yapıştır ruby ruby. Bu. Çantacık. Buraya. Kalemlik sonra buraya. Arkadaşlar şu an topladım sayılır. Her şey neredeyse bitti. Onu da koydum. Ter bastı ya. Ya bak kendim bu işe girdim artık. Annem babam da istemedi. Kendim bu işe girdim arkadaşlar. Keşke girmez olaydım ya. Bu yastık burada kalsın. Düşmez. Üzülme. Düşmez inşallah.
Derin, televizyonu çıkalım mı?
Evet arkadaşlar. Şunları yerleştiriyorum. Son kalanlar sanırım.
Ay pardon.
Sanırım bunlar son kalan ıvır zıvır eşyalarım. Evet, son kalanlar arkadaşlar. Bunları da yerleştiriyorum. Ve videomuz altı saatte bitmiş oluyor. altı saat olmadı. Ama yani olacak. otuz sekiz dakika Mudur ya? Yok, olmamış. Ama olmaya yakın. altı dakika kalmış. Arkadaşlar ıvır zıvırlar bitti. Sanıyorum ki bitmemiş. Son bir ıvır zıvırımız kalmış. Bunu da buraya attırdık. Tamam, ıvır zıvırlarım bitti. Şimdi video süresinin dolmasını bekleyeceğiz. Beklerken ben de burayı size göstermek istiyorum. Birinci katımız. İkinci kat. Üçüncü kat. Dördüncü kat. Beşinci kat. Ivır zıvır olduğu ikinci kat. Bir şekilde düzenledim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sevmediyseniz <laughs> ağlarım. Çünkü ben bu kadar emek verdim. Gözünüzün önünde verdim. Hızlandırma yapmadım. Videoyu bir iki, iki kere durdurma yaptım. Bakın itiraf ediyorum. Yani bayağı emek harcadım.